Çocuk onların merkezindeydi, bize farkında değildik. Ki mutlu H D P'liler götürmüş. Kim götürmüş bunu? Çocuğu H D P'den istiyorum. Bunu götürenden istiyorum ben. Bizim yaşam tarzımız baya baya kötüleşti. Çünkü o çocuk biz okusun diye, kaymakam olsun diye ben çocuğu okula gönderdim de. Gitsin dağa gitsin de başkalarına hizmet etsin ve o da gittiği yol yol değil. Bir Celal neredeyse annen mağdur, ben mağdur. O eve ateş düştü. Bir an önce bize gel, kavuş ve devlet kesinlikle hiçbir zarar verme, vermiyor size. Bunu korkmadan gelin. En az bu aileler hepsi sevinsin, herkes çocuğuna kavuşsun. Özellikle başta olan ben. Çünkü o çocuk gelmezse emin ol ki, emin ol ki annesinin durumu hiç iyi değil. Ve o anne, o anne e, gittikten sonra da bizim barkımız, ocağımız söner. Hayali sadece şudur: ben memur olacağım ve hepinizi kurtaracağım. Baba sen çok yoruldun, yıprandın diye ben çocuğum kaymakam diye ve o da bir memur olarak diye memur olacağını, ben çocuğumu e, dağdakiler hizmet etsin ve da gittiği yol yol değil. Hiçbir çözüm oradan kimse beklemesin. Oradan bir şey çıkmaz. Yazıktır. Bu çocuklar, kimse bu çocukları, el alem çocuğunu kandırmasın, garibanların çocuğunu kandırmasın.